Sabah mı oldu lan? Aa, sabah olmuş.
Bakalım. altmış dört tane ekmek, altmış dört tane kurabiye kalmış ya. Üf. Neyse. Ne kadar param var? altmış dört tane elmas.
Acaba ben şimdi harcasam başka param yok. Acaba harcasam mı? Kaç tane elmas eder? Harcayayım ya, boşver. Şimdi elmaslarımı yaptım. Var ya. Şu marketi soyacağım. Evet. Ben şimdi istediğim her şeyi almaya gideceğim.
Bakkaldan
Akşam oluyor galiba. Hızlanmam lazım. Market kapanmadan almam lazım. Koş koş koş.
Koş koş.
Evet şimdi. Uy. Bunlar ne?
O yemek. Yemek. Aha ışık. Ama evimde ışım var. Boş ver. Tuğla. Tuğla işimize yarar. Evet. Kapı altmış dört tane değil. Hadi kapıyı da alalım. Abi bunların hepsi ne kadar yapıyor? Bakayım neler almışsın kardeşim. Bir stek kapı, bir stek tuğla, bir stek de bir stek. Kardeşim bunların hepsi beş stek elmas yapıyor. Oha abi o kadar çok mu ya? Ben daha az sanıyordum valla. Ben bütün paramı getirdim ama daha az sanıyordum abi. İndirim yok mu? Kardeşim şu zamanlarda zaten batıyoruz. Şu anda indirim yapamayız yani.
Tamam, ben sana beş tek elmas verim.
Al abim. Bir stek. Gel ben gel abi, bekle. Bir daha gelsin, bir daha açacağım. Al abicim şunu. Bir stek.
Al abicim şöyle iki stek. Üç stek abicim şöyle. Dört stek ve beş stek. Tamam, başka bir şey var mı? Hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Hadi görüşürüz. beş stek elmas ne be? Var ya, her şeyi indirimli sandım. Var ya, bana beş site'ye sattı adam. Gerizekalı mıdır nedir? Bir de batıyoruz diyor. Bari o iyiyim ya. Sabah olmuş. Hemen şunu şöyle bırakalım. Lan bir elmasım kalmış benim. Kazıkçı adam. Ama e, bir stekte fener çalmışım yanlışlıkla. Bugün geri götürmem lazım.
Yanlışlıkla gelmiş.
Geri getirmiştim hemen. Var ya, adam fark ettiyse yandık. Yanlışlıkla almışım. Adam fark etmeden müşteriymiş gibi gireyim de. Şöyle. Kapıyı da kapatayım. Hangisi hangisindeydi lan o? Aa. Tamam hadi ben gidiyorum. <laughs> Hiçbir şey olmamış gibi gidelim şöyle.
Var ya adam fark etseydi çok kötü olurdu. Allah'tan adam fark etmedi.
Ding dong.
Ne lan yoksa bakkal.